Arkadaşlar merhabalar. Yine bir Çin'den aldığım ürünler serisiyle karşınızdayım. Bu elimde görmüş olduğunuz silgiye benzer şeyler aslında bir silgi, gerçekten de bir silgi. Ama farklı işlevi olan bir silgi. Ayakkabılardan da anlayacağınız üzere bu silgiler aslında ayakkabıların şuradaki zaman içinde oluşan sarılıklarını gidereceğini iddia eden bir silgi. Siz de benim gibi ayakkabılarına bakmayı çok seven, onları özenli ve güzel bir şekilde kullanmayı seven, düzenli olarak temizliklerini yapan biriyseniz buradaki sarı lekeler gerçekten canınızı sıkabilir. Ben de AliExpress'te böyle bir ürün gördüm. Bu sarı yerleri beyazlaştıracağını söyleyen. Ürünün fiyatı gayet uygun. Toplamda 40 liraya falan denk geldi iki tanesi. Bakalım deneyelim. Gerçekten iddia ettiği gibi buradaki sarımtırak lekeleri gideriyor mu? Eğer giderirse, söylediği şeyi yaparsa gerçekten çok işlevsel bir ürün olduğu aşikar. Hadi gelin deneyelim. Ürünümü açıyorum. Bakalım nasıl bir yapısı var. Son derece yumuşak bir ürün. Kokusu yok. Normal bir silgiye benziyor. Hemen bunu açıyorum. Ürün ucuzdu. Hani kargosu da teslimat süresi de hızlıydı bu arada. Çok sayıda da olumlu yorum almış arkadaşlar. Bakalım, umarım ayakkabılarımı kurtarabilirim. Bu arada ayakkabılarım tam 7 yıllık SB serisinden bir ayakkabı. O yüzden çok değer verdiğim bir ayakkabı. Kurtulabilirse ne kadar mutlu olacağımı anlatamam. Öncesinde bir üzerinde toz falan varsa ıslak peçeteyle bir sileyim. Şu ayakkabıdan başlayayım. Köşesinin sağını solunu bir ıslak peçeteyle sileyim öncelikle. Şu şekilde bir sileyim. Bakalım geçirecek mi? Merak ediyorum.
Özellikle şu ön kısmını görüyorsunuzdur. Neredeyse sapsarı, sarımtırak bir renk aldı. Hemen uygulamaya bir geçelim olmazsa. Hemen şu kuruyana kadar bir bakalım üzerinde kullanım yönergesi var mı? Üzerindeki kullanım yönergesi gayet net. Ürünü açın, ürünü kullanın ve ayakkabılarınız ışıldasın diyor. Deneyelim. Bakalım ne olacak. Merak ettim ben de. Şu an yüzeye uyguluyorum. Bu arada ön yüzeye karşı hiçbir şey yaptığını görmedim arkadaşlar. Şu an biraz daha güçlü bastırayım. Silgiyi görüyorsunuz. Ayakkabıyı görüyorsunuz. Hiçbir değişim yok şu an. Ürün dediğini yapabiliyor mu diye bakıyorum ama yok arkadaşlar. Çok bir değişim var mı? Şu an için göremiyorum. Ben silmeye devam edeceğim. Şu ön tarafı yapacağım. Silgiden eksilmeler başladı ama ayakkabının tonunda herhangi bir eksilme, herhangi bir açılma yok şu ana kadar. Tekrar bir ıslak peçeteyle sileyim. Bakalım bir değişim var mı? Bir de şu yan tarafa bakayım. Arka tarafını çevireyim. Bakalım burası nasıl olacak? Bu arka taraftaki sarımtıraklıklar da gidecek mi? Bu arada mızıkam düştü. <laughs> Arkadaşlar hiçbir değişim gözlemleyemiyorum. Şöyle yapayım tekrar. Biraz daha güç uygulasam. Şimdi birazcık sanki var gibi. Birazcık çıkardı gibi. Evet, daha sıkı uygulayınca biraz biraz değişim görebiliyorum şu an.
İlk aşamaya göre birazcık fark var gibi arkadaşlar. Çok az da olsa bir fark var. O çok az yani gerçekten. Öyle ahım şahım bir fark göremedim. Ben iddia ettiği gibi bembeyaz yapacağını düşünüyordum ama yine de birazcık birazcık fark etti gibi. <clears throat> Silmeye devam edelim. Çok bir fark göremedim ama çok az da olsa bir açılma var gibi. Silmeye devam edelim. Şu kısımda birazcık açılma oldu gibi. Bir de şuradan deneyelim. Şuradan deneyelim bir de. Daha fazla zorlamaya gerek yok aslında. Silgiyi de çok kullandık. Çok bir fark yok arkadaşlar. Yüzeyine işlemiş bir sarılığı bu silgi gideremiyor. Bunu iddia etmişti ama ne yazık ki yapamıyor. Aslında yapsa, öyle bir ürün olsa çok güzel olur. İlk günkü gibi beyaz olsa. Ama ne yazık ki yapamadı. Ürün iddia ettiği şeyi başaramadı arkadaşlar. Aslında bir de şu pembeyi mi denesem diyeceğim ama aynı ürün. Aynı ürünün farklı rengi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu üründen umduğumuzu bulamadık. Ümitlenmiştim. Gerçekten ümitlenmiştim. Bu ayakkabıyı seviyordum. Aklınızda bulunsun, böyle bir ürün görürseniz çok da rağbet etmemenizi öneririm. Abi çok pahalı bir şey değil. Ama gördüğünüz gibi çok da bir işlevi yok gibi. Bu videoluk bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.